Geçen neydi? Yine bir şey koymuşlar adını. Ne melekti?
Kış aylarının gelmesiyle birlikte özellikle üst solunum yolu hastalıklarında da bir artış söz konusu. Toplum içinde domuz gribi nitelendirilen bu salgında uzmanlar özellikle hijyene dikkat edilmesini ifade ediyorlar. Hocam şimdi kış mevsiminin gelmesiyle birlikte bazı üst solunum yolları hastalıkları da gündemde. Özellikle gribal enfeksiyonların başında domuz gribi diye toplum içinde bir söylem var. Bu domuz gribi nedir, önlemleri nedir, tedavileri nelerdir?
Şöyle izah edeyim. Aslında gripin ana etkenlerinin başında influenza virüsü geliyor. İnfluenza virüsünün kendi iç taksonomisinde alt kırılımlarında farklı gruplar var. Domuz gribi de bu grip türlerinden bir tanesi. Etkiler olarak birbirine benzer etkilere yol açabiliyor. Kişide ateş, halsizlik, kırgınlık, baş ağrısı, solunum semptomları, öksürük gibi semptomlara yol açabiliyor. Bazı insanlarda çok ciddi kas ve eklem ağrılarına da sebebiyet verebiliyor. Bu da kişilerin yatağa bağımlı olmasını, birkaç gün istirahat edip ancak öyle iyileşebilir duruma gelmelerine sebebiyet veren ağır tablolara da yol açabilmekte.
Peki hocam bunun tedavisi, koruyucu önlemleri nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle bulaşı azaltmak lazım. Bulaşı azaltmanın yolu da hasta kişilerin, enfekte kişilerin bu virüsü diğerlerine bulaştırmaması, yaymaması. Bu nedenle semptom olan, öksüren, aksıran kişilerin mümkünse bu tür durumlarda kollarının iç tarafına öksürmelerini ya da bir maske kullanmak suretiyle virüsün dışa yayılımının önüne geçmesini öneriyoruz. Artı el yıkama, hijyen, el hijyeni de çok önemli. El temasıyla da yüze, göze vesaire temasla da bu bulaş sağlanabiliyor.
Hocam okulların kapanacak olması bu hastalığı önler mi?
Şöyle söyleyeyim, tedavide ne yapmalıyız? Tedavide bir özellikle yüksek risk grubunda insanların bir antiviral ilaç kullanması önerilebilir. Kimler yüksek risk grubunda yol açıyor? KOAH olanlar, solunumsal hastalığı olanlar, kalp yetmezliği olanlar, bağışıklık sistemini zayıflatan hastalığı olanlar, diyaliz hastaları. Bunlar yüksek risk grubundaki hastalardır. İnfluenza virüsünü, yani domuz gribi dediğimiz tabloyu ağır geçirebilirler. Mümkünse bunların ilk 72 saat içerisinde bir antiviral ilaçla tedavilerin başlanması, istirahati, bol sıvı tüketmelerini önermekteyiz. Okulların kapanması şeyi azaltır mı? Yayılımı azaltır. Şu an biz hasta sayılarının yükselen kolundayız. Okulların kapanmasıyla beraber toplumsal dolaşım, kişilerin birbirine teması azalacak. Temas azaldığı gibi yayılım da azalmış olacak ve vaka sayılarında azalmayla karşılaşacağımızı bekliyoruz.
Hocam az önce saydığınız o risk faktöründeki hastalar yoğun bakımda etkiliyor mu?
Şöyle söyleyeyim, hastaların bir grubu bunu daha ağır geçirebilir. Daha ağır solunum yetmezliğine sebebiyet vererek bu hastaların yoğun bakımda takibini zorunlu kılabilir. Hatta üzerine ikincil enfeksiyonlar eklenerek ağır zatürrelerle de karşı karşıya kalabiliriz.
Hocam koronavirüsle domuz gribini kıyaslayabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, bunlar benzer aileden, yani ikisi de RNA virüsü, etkileri de birbirine benzer. Üst solunum yolları enfeksiyonlarına yol açabildikleri gibi akciğer enfeksiyonuna da yol açma potansiyeli olan virüsler. Buradaki temel olan şey kişinin virüse karşı oluşturmuş olduğu yanıt hastalığın şiddetinde belirleyici oluyor.
Şimdi aylara göre baktığımızda yükselme en çok hangi ayda görüldü hocam?
Şu an 2024-25 yılı içerisinde bahsedeceksek şu an hasta sayısının en yüksek sayılara ulaştığı dönem içerisindeyiz. Bahsettiğimiz gibi okulların kapanması dolaşımı azaltarak önümüzdeki hafta itibariyle vaka sayılarında bir azalma bekliyoruz.
Tane. Burada da çok güzel bir var ya. Ne kadar güzel kütüphane almışsın. Tebrik ediyorum. Nisa. Hadi bir D'den selamlar diye herkes bağırıyor.
Bir el sallayın bakalım.
El sallıyoruz.
Fotoğrafçı amcalarımıza.
Nasıl başarılı ya? Bakar mısın şuna? Hepsi çok iyi ya. Hepsi çok iyi. Müthişsin ya. Duru, bakabilir miyim?
Çekiyoruz. Bir de el sallayın bakalım. Bir de el sallayın.
Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz hepinizi.
Sen de ister misin kaynananla birlikte? Haydi.
Orası şey, randevulu hastaların fişinin alındığı yer. Geçin bakalım.